Hepinize merhaba. KAĞAN EFE MERT kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Harific House'da Harific House <laughs> oynuyoruz. Yanımda kim var? Herkesin tanıdığı hızlı koşu. Ama bu neden böyle? Kardeş neden çıplaksın? <laughs> Bir de şey yok. Kaan yok. Herkesin şeyi var ama bu arkadaşta bir sıkıntı var. Buna sansür atabilir miyiz? Bu arkadaşa bir arkadaşlar. <laughs> Bakalım kimler varmış. Bak bunda var. Bunda da var pantolon. Ay pantolon diyorum. Kıyafet. Bunda da var. Bunda da var. Herkeste var. Ama bizim arkadaş gelince onun sen neden böylesin? Garip. Anlamadım. Neyse boşver. Hop, boing. Ah, hiç bu parkurda iyi olamamıştım zaten. <laughs> Lan çöküyor, çöküyor. Biletli, biletli. Bedava. Onun içinde 18 olması gerekiyor. Düt düt. Hızlı koşuyor. Kardeş bir şey unutmamış olabilir misin? Sen kanunu bir yerde kaybettin galiba. Gövdesi yok adamın. Arkadaşın. Da, daha doğrusu. <laughs> Sansür atacağız buna. Bu arkadaşa. Maalesef ki. Arkadaşım kıyafet yok mu? Kıyafet giyseydin ya. Nasılsa bu videoyu izlediğinde görecek. Kıyafet olmadığını. Kaç kişi kalmış bakalım. Bir. Birinci kişi. İkinci kişi. Üçüncü kişi. Dördüncü kişi. Beşinci kişi. Altıncı kişi. Altı tane arkadaş var. Uy.
Yükseltme. 299 Robux. Yani. İki tane hazır yumurta var. Bunları 5 tane yapacağım ben. Renk değiştiren 700 Robux. Burada şey yok muydu ya? Yeniden doğma şeyi, özelliği. Boink. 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 <laughs> Boink. Aha, atladım. Of, son anda atladım. Hadi ya, of, bir kere şu parkuru geçeyim ya. Sonunda hep merak ettim ne var ne yok ya. Sonunda zaten belli değil bir parkurun. Oğlum git üstüne bir şeyler giy. Üşüteceksin, hasta olacağım. Herkesin üstünde kıyafet var. Neden bunda bu arkadaşta kıyafet yokmuş gibi gözüküyor? Garip, neyse anlamadım. Güzem geldi, win oldu. Oğlum git git. Git üstüne bir şeyler giy, ondan sonra gel benim yanıma. Senden korkulur. <clears throat> 2, 1 başladı oyun. Uy, neymiş bu? Klasik.
Şu bildirimleri kapatmam lazımdı ilk başta ya. Of. Neyse, önemli değil. Bedavaya reklam yaptırıyorum ya. Hay salak kafam benim.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Oy, tamam tamam, ne olduğunu anladım. Ve öldüm. Ya of. Elimde bir de ışın kılıcı vardı ya. Nasıl öldüm ya? Ay salak. Of. O ışın kılıcı geldiğinde herkes öldürebiliyorsun. Ne güzel oluyor. Ama maalesef ben öldüm. <laughs> Allah, korktum. Ya. Birinin bir ateşi söndürmesi gerekiyormuş. Hayır hayır, düşme düşme. Uy. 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 Of, ne biçim uçtum. Bu adamın da kanı yok. Kıyafeti var ama kanı yok. Roblox'un getirdiği yeni bir özellik mi? Bir kanını yok edebilme özelliği mi? Allah aşkına ya. Beter. Yangın söndürücü. Çık evimden. Burası benim evim miydi be? Yok değil. Benim evimde boynuzlar var. Rengarenk boynuzlar. Bakalım bir ev materyali. Pembiş, maviş, kırmızı. Mavi de kalsın ya. Ev rengi. Kazan var. <laughs> Omega boynuzu var. Bir de bir dakika, şimdi bir koysam nasıl olur? Yani pek de güzel olmuyor aslında ama neyse, dursun bir iki işte. Bir de içeride masa var. <clears throat> Bizim arkadaş hala üstüne bir şey giyinmemiş. Kardeş, senin karakterin sıkıntılı bence.
Ne oluyor burada? Aha, yavaştan karakteri geliyor. Kırmızı şey geldi. İyi bari en azından çıplak kal. <laughs> Çıplak kalmaktan iyidir. Şimdi de karnı yok. Aha. Düştü. Yalnız benimki böyle kaldı. Help me. Reset karakter. Dun. Dur dur. Arkadaş oyundan çıkmış. Evet. Geri geldim. <laughs> Komşu komşu komşu. Burada o komşuluk yok maalesef. Buradan hayatta kalmak için savaşmam gerekiyor. <laughs> Oy. Hangisini seçelim? Lava seçelim. Dönen çubuğu ben yapamıyorum çünkü. Ne oldu be? Love. Birisi her öldüğünde love yükselecek. Biliyorsun kardeş.
Adamın villası oldu. <clears throat> Ne diyor lan? Ya hayır ya. Of. Hayır. Of. Oğlum bu kadar kişi olunca buradan gitmek zor. Hem de bayağı zor. Kardeş 2 dakika bekle, ölmezsin ya. Of. Evet zaten ben öleceğim ama onlar ölmeyecek ama ben öleceğim. Şunu... Hadi. Hop. Ya yeter yeter. <laughs> Ne oldu? Ha, birisi tıkladı ya galiba, ondan çıktık. Çubuk şeker. Ne bu? Aha. <laughs> Müzik var arkadaş, çok saçma. Nasıl öldüm ben? Ne alaka? Bu ne ya? <laughs> Karakterini beğendim kanka. <laughs> Çok komikmiş. Neden kanka diyorsam artık yabancı kişiye. Ne diyor orada? Evet. <laughs> Yazı gidecek misin artık? Gitti. Bakalım nelerimiz var. Hani <laughs> Among Us karakteri var. <laughs> Bir dakika. Aha. Among Us karakteri var oyunda. Ha, pet galiba. Evet, hat. Bunu da biliyoruz. Bilgisayar öldüğünde evi yok olur. Zemin yok olur. Daha doğrusu evet öyle. Zemin yok olur. Şu chat'i kapat. Şeker mi şaka mı? Kapı zillerine tıkla. Gelsin bir ilk önce bir. Aha. Ben neden ölüyorum? Lan ben nasıl öldüm? Allah Allah. Oraya ne koydunuz Allah aşkına ya? Of, bir kazanmam olmadı. Şu galibiyet ona yükselmedi. <laughs> Hop, hop. Ha, kızın tepesine çıktım. Kız mı erkek mi bu be? Kızmış. Ama neden erkek kıyafeti giyiyor? Garip. Neyse. Sorgulayamayalım. 51. bölgeye baskın yapın. Oldu canım. Başka bir isteğin? Oyun tamamen troll amacına yapılmış ya. Troll ve eğlence amacına. Amacıyla. Pardon. Hayır hayır. Aman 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 aman. Birazcık geç geldi o blok ne? Aha. Ne oluyor? Çok geç geliyor. Oyunu buga sokmuşlar belli. Yoksa o öyle olmaz. Bu arada buradaki gizemi bazı kişiler biliyor, bazı kişiler bilmiyor. Yine de göstereyim. Ben bir ara göstermiştim. Şu arkadaşı geliyorsunuz, topla diyor. Tabi sizde tıklama yoksa E filan yazıyordur. Bunu tıklıyorsun. Topluyorsunuz. Oradan sarı sarı bir şeyler fırladıktan sonra şuradan geri çıkıyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Şu otomata geliyorsunuz. Şuraya C harfi yazıyorsunuz. Asansörü biniyorsunuz. Şuradan en üstteki kırmızıyla en alttaki dikdörtgen şeye basacaksınız ama ben basamadım, olmadı galiba. Heh, oldu. Şu en alttaki dikdörtgenle siyahın altındaki, siyah dikdörtgenin altındaki küçük dikdörtgene bastıktan sonra en üstteki yanan kırmızı butona basıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Buranın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şunlar da galiba oyunun yapımcıları galiba. Evet. Ama buna geri dönmek için de maalesef ki reset çekmeniz gerekiyor. <clears throat> Bir tane daha yer vardı. Onu da göstereceğim. Dur. Şuradan tekrardan şeyi alayım. Geç bakalım. Toplandı. Orada bir tane daha vardı bir yer daha. Kardeşim yanlış şifre giriyorsunuz ona. Ya şu kuru kafanı çek önümden. Al işte. Karakter hareket etme bir dur. Açıl, açıl, açıl. Açılsana, şifreyi doğru değil girdik. Açılmamazlığı tuttu şimdi de. Heh, açıldı. Oh. Hele şükür. Çok şükür. Heh. Dikdörtgenin altındaki küçük dikdörtgeni basıp yeşile basıyorsunuz ve burası açılıyor. Burasının ne olduğunu hiçbir bilgim yok. Hop, kapanmadan geçelim. Çünkü kapanırsa içeride kalıyorsunuz. Ne yazık ki. Bakalım başka şeyler var mı? Gidelim tekrardan toplayalım şunu bir. Toplandı. Sonra tekrardan makineye gelelim. Otomata. Tekrardan C harfimizi bilelim. Bu C harfi de Esrarengiz Kasaba'dan bu arada. %100. %100 eminim. Esrarengiz Kasaba'dan yapıldı bu. Başka bir şey olmuyor. Tamam. Kasabaya verin. Burası açılıyor şimdi de.
Ama şu iki taşın ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Onlar belki başka bir yolla gidiliyordur. Dur, onuna da bakacağım bir. Ama daha sonra bakarım. Başka bir zaman daha doğrusu. <sighs> Oy, yoruldum. 22 dakika olmuş. İyi, güzel. Bu elden sonra bitireceğim videoyu. Çünkü çok uzun oldu bu yani galiba. Birinin artık igloymuş birinin evi kimin? Bu oyunda en iyi silahlar ışın kılıcı ve keskin nişancı tüfeği. Onlar daha iyi. Neden diyeceksin? Direkt çünkü canını neredeyse yarıya indiriyor onlar. Kaç ne oldu? Eyvah eyvah. Yürü yürü. Evim gitti. Evim kırmızıya döndü. Buraya gelince ne oluyor ki? Ve bir şey olmuyor. Oo, oluyormuş, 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 oluyormuş. Hem de çok pis oluyormuş. Can gidiyor. Creeper. Pis Creeper. Hadi be. <laughs> Aha, birisi paramparça oldu. Uzaylılar saldırıyor. Nereye saldırıyorsunuz kardeşim? <laughs> Yanındaki ev gitti. Hadi bay bay. Geçmiş olsun kardeşim. Lan zombi virüsünü kim bulaştı bana? Gelin bakalım. Hepinize zombi virüsünü bulaştıracağım derken bu şeyim nasıl <laughs> ters döndü. Flörtür şapka. Oo, ana burası trambalım. <laughs> Allah. Oha oha. Ama ben buradan kaçamam. Hele bu halimle. Bir de tek ben varım. Ya of. Hay başlayacağım senin şeyine. Of. Bari bir panzehir ver. Lütfen.
Artık ne yapacağız? Ölümü bekleyeceğiz. Yapacak. Al işte. İşte oyunun en güçlü silahlarından birisi bu. Bana ışın kılıcı değil, bana panzehir ver. Zaten vermenin ne gerek var? Öleceğim şimdi. Gökten bir örs düşüyor. Evet, öldük. Tamamdır. Bu kadar yeter bence. Bu kadar yeter düşünüyorum. Dur, buradan normal yükseliyor. Evet. Gelelim buraya. Evet arkadaşlar. Videoma geldiğiniz için teşekkürler. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. KAĞAN EFE MERT kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. Like de atın, yorum da atın. Bay bay.